Acilen bir çözüm bulmamız lazım.
Sorun yok yani, misafir başımızın tacı. Allah neşemizi bozmasın abi.
Hemen Ay, bilmiyorum, galeta yiyeceğim.
Müzik
Ben ne kadar şanslıyım ya şu an.
Yahu.
Çok seviyorum valla.
Ponçik!
Hi.
Hi!
Gel kız zilli.
Ay sinirler bozuldu. Ponçik!
Basketbolu bilmeyenler.
Bilmediğim için.
Bu Poseidon hiç yanımızda olmadı çıktığımızdan beri ya.
Bu yiyince kilo aldık müziği oldu.
Ata ne haber?
Atacığım nasılsın?
İyi baba.
Piyano var ya teknede şu an.
Alexandra, what are you doing?
Kapanmaz yarayım.
Ponçik!
Bence bunu böyle yayınlayın ya.
Biz yayınlarız.
Yayınlayın arkadaşlar.